Evet, öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün e, kanal hakkında yapılan değişiklikleri duyuracağım ve Ramazan bayramınız mübarek olsun. Biliyorsunuz ki bugün Ramazan bayramı. Bugün yapacağım açıklamalar var. Kanalda farklı içerikler ne olacak, farklı ne üretebilirim onları söyleyeceğim bu videoda. Hemen başlayalım o zaman. Öncelikle A I içeriklere gideceğim arkadaşlar. Mesela yani A I görüntü oluşturma nasıl yapılır? A I cover nasıl yapılır mesela? Yani kısacası siz anladınız yani A I ile ilgili videolar falan yükleyeceğim kanala. İkinci olarak nasıl yapılır tarzı içerikler. Yani mesela, eee, Minecraft nasıl bedava yüklenir? Mesela sesinizi nasıl O B S Studio'dan fullleyebilirsiniz? Yani bu, şu an sallıyorum ama yani bu tarz içerikler üreteceğim böyle, hatta bir sürü, yani kafamda bir sürü şey var. Üçüncü olarak arkadaşlar spor içerikleri üretmeyi düşünüyorum. Yani mesela evdeki sporlar, spor salonundaki sporlar. Ee, şu an spor salonuna gitmem ben tabii ama eğer ki bir gün gidersem çekerim yani. Sıkıntı değil. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük yapacağım yani aklıma gelen şeyler bunlardı. Kanalda bu içeriklere de ağırlık verilecek. Yani tabii ki oyun videoları falan gelmeye devam edecek ama yani bu içeriklere de bir yandan ağırlık vereceğim. Evet, böyle kanalda bir değişikliğe gideyim dedim. Bana kalırsa güzel de oldu. Hem böyle kanal etkileşimleri de artabilir. Neyse, bu videodan da bu kadarlık olsun o zaman. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.